Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok eğlenceli setlerle karşınızdayım. Teknik serisinin oynaması çok zevkli olan setlerini yapıp inceleyip yarıştıracağız. Pull back yani geri çekmeli teknik arabaların daha önce bir canlı yayında yapıp incelemiştik. Bu video ise kanalımızda pull back alt temasına ait ilk video olacak. Bakalım beğenecek misiniz? Bu arada arkadaşlar, videoyu atlamadan izlerseniz çok ama çok sevinirim. Çünkü bu kanalımızın ilerlemesi açısından çok önemli. Bu sene teknik serisinde 4 adet pull back yani geri çekmeli set çıktı arkadaşlar. Ama bu setler geçmiş yıllardaki setlerden biraz farklı. Bu setler önümde de görmüş olduğunuz gibi 42134 kodlu Monster Jam Megalodon 260 parça, 42135 kodlu Monster Jam El Toro Loco 247 parça, 42137 kodlu Formula E Porsche 99i Electric 422 parça ve son olarak da 42138 kodlu Ford Mustang Shelby GT 544 parçadan oluşmakta. Biliyorsunuz geçen senede üstteki iki sete benzer yine iki set çıkmıştı. Bu da onların devamı niteliğinde. Bu setlerin dördü de Monster Jam lisansı taşıyor arkadaşlar. Alttaki iki set ise şimdiye kadar çıkmış en büyük pull back setler arkadaşlar. Bazı farklılıkları var. Onları da göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk setimiz 42134 Monster Jam Megalodon. Kutumuz küçük boy bir kutu. Kutunun ön yüzünde modelimizin sanki böyle yarış arenasında mücadele edercesine bir fotoğrafı var. Gayet hoş. 2 in 1 seti olduğu gösteriyor. Pull back seti olduğu gösteriliyor. Monster Jam lisansı olduğu gösteriliyor. Arka tarafında ise ikinci model gösterilmiş. O da yine bir pull back modeli. Onun dışında gerçek Megalodon'un fotoğrafı ve özelliklerine yer verilmiş. Gerçekten acayip bir makine. 1500 beygir gücü falan var. Supercharged V8 motoru var. Efsane bir şey yani. Burada da modelimizin diğer açıdan fotoğrafı var arkadaşlar. Kutuyu açıyorum. Kutunun içerisinden 4 adet poşet, 4 lastik, bir sticker sayfası, yapım kılavuzu ve pull back motoru çıkıyor arkadaşlar. Yapım kılavuzu 92 sayfa ve 87 yapım aşamasından oluşmakta. Yapım kılavuzunu açtığımızda herhangi bir ek tanıtıma, bilgiye yer verilmemiş. Direkt yapım aşamalarına geçilmiş. Haydi başlıyoruz.
İkinci setimiz 42135 kodlu yine Monster Jam El Toro Loco. Bunun da kutusu küçük boy bir kutu arkadaşlar. Kutunun ön yüzünde arenada yarışırcasına çekilmiş bir fotoğrafa yer verilmiş. Görsel olarak bence Megalodon bir tık daha iyi gibi geldi bana. Yine burada 2 in 1 set olduğu, pull back bir set olduğu, burada da Monster Jam lisansının olduğu gösterilmiş. Kutunun arkasında ikinci model gösterilmiş ve gerçekte bu aracın özellikleri gösterilmiş. Bu da yine Megalodon gibi efsane bir araç. V8 ve 1500 beygir gücü kuvvetinde. Evet, kutuyu açıyorum. Kutunun içerisinden 3 poşet, bir etiket sayfası, 4 lastik, yapım kılavuzu ve bir de pull back motor çıktı arkadaşlar. Yapım kılavuzu 80 sayfa ve 77 yapım aşamasından oluşmakta. Yapım kılavuzunu açtığımızda herhangi bir ek bilgiye yer verilmemiş, direkt yapım aşamalarına geçilmiş. Haydi başlayalım. Üçüncü setimiz 42137 kodlu Formula E Porsche 99X Electric arkadaşlar. Bunun kutusu orta boy bir kutu. Bu setlerde şurada gördüğünüz gibi arttırılmış gerçeklik var. Bunun da nasıl olduğunu biraz sonra göstereceğim size. Burada pull back bir set olduğu, burada da Porsche lisanslı olduğu gösterilmiş. Kutunun ön yüzünde bu Formula E arabası sanki pistte yarışıyormuş gibi bir görüntü yer verilmiş. Gayet hoş.
Kutunun arka yüzünde ise modelimizin arka çaprazdan fotoğrafına yer verilmiş. Gerçek hali burada gösterilmiş. Gerçek hali gerçekten çok hoş. Bu arada arttırılmış gerçekliği de nasıl kullanacağımız burada kısaca anlatılmış. Kutuyu açıyorum. Kutumuzun içerisinden 1'den 2'ye kadar numaralandırılmış 4 poşet, etiket sayfası, yapım kılavuzu, 2 adet de pull back motor çıkıyor arkadaşlar. Yapım kılavuzu 112 sayfa ve 131 yapım aşamasından oluşmakta. Yapım kılavuzunu açtığımızda model hakkında herhangi bir ek bilgiye yer verilmemiş. Direkt yapım aşamalarına geçilmiş. Haydi başlayalım. Evet, son setimiz muhtemelen hepinizin en çok beklediği 42138 kodlu Ford Mustang Shelby GT 500 arkadaşlar. Setimizin kutusu orta boy bir kutu. Kutunun ön yüzünde Mustang Shelby'nin sanki pistte yarışırcasına bir fotoğrafına yer verilmiş. Sağ üst köşede pull back olduğu, sağ alt köşede Ford lisanslı olduğu, sol alt köşede de arttırılmış gerçeklikle kullanabileceğimiz gösterilmiş. Kutunun arkasında ise modelimizin arka çaprazdan çok güzel bir fotoğrafına yer verilmiş. Sticker olmasına rağmen gayet hoş gözüküyor. Burada çeşitli fonksiyonu gösterilmiş. Bunları birazdan anlatacağım. Burada modelin gerçek halini zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Gerçekten mükemmel bir araba.
Sağ üst köşede pull back fonksiyonu oldu. Alt tarafta da arttırılmış gerçeklik gösterilmiş arkadaşlar. Kutuyu açıyorum. Bu setin içerisinden de arkadaşlar 1'den 2'ye kadar numaralandırılmış 4 poşet, bir etiket sayfası, yapım kılavuzu, 2 de pull back motor çıkıyor arkadaşlar. Yapım kılavuzu 112 sayfa ve 166 yapım aşamasından oluşmakta. Yapım kılavuzunu açtığımızda herhangi bir bilgiye yer verilmemiş. Direkt yapım aşamalarına geçilmiş. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, yapım aşamalarımız bitmiş bulunmakta. Bu sağda görmüş olduğunuz Monster Jam'ler yaklaşık 45'er dakika sürdü. Yani ikisi toplam 1,5 saat sürdü. Büyük model geri çekmelerimiz ise yaklaşık 1 saat 20'şer dakika kadar sürdü. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, hepsi gayet eğlenceli setler. İstediğinizi alabilirsiniz, dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz, yarıştırabilirsiniz.
Gerçekten dediğim gibi eğlenceli setler. Öncelikle Megalodon'u inceleyeceğim. Gördüğünüz gibi Megalodon şöyle bakıyoruz. Gerçekten bir Megalodon'a benziyor. Yani köpek balığına benziyor. Biliyorsunuz Megalodonlar köpek balıklarının en büyüğüdür. Dişlerini de göstereyim size şöyle. Güzel bir görüntüsü var. Böyle vahşi bir görüntüsü var. Sticker çok yok. Az sticker kullanılmış bunda. Şöyle kuyrukları falan gayet güzel. Süspansiyon vesaire yok. Ve gayet de güzel gidiyor arkadaşlar. Biraz sonra zaten hepsini yarıştıracağız. Bence tasarım olarak gayet hoş. Çok da söylenecek bir şey yok açıkçası. İkinci setimiz yine Monster Jam'in El Toro Loco'su. Bu da bir boğaya benzetilmiş arkadaşlar. Bakın bunun da dişleri var burada ama diğerinin dişleri bence daha güzel gözüküyordu. Megalodon'un tasarımı bence bir tık daha güzel. Bu daha çok pick-up'a benziyor. Boynuzları olan bir pick-up'a benziyor. Şuralara da diş yapmışlar. Onun dışında karşılaştıracak olursak zaten Megalodon daha uzun. Genişlikleri aynı. İkisinde de birer tane pull back motorumuz var arkadaşlar. Bunların açıkçası devamını bekliyorum. Bu Monster Jam serisinin devamını bekliyorum. Bunların şu anda Lego Store fiyatı 229.90, yani 230 TL. Bazen de Amazon gibi sitelerde indirime giriyor arkadaşlar. 170-180 TL'ye alabiliyorsunuz. Fiyatları gayet uygun hem de gayet eğlenceli setler. Evet, bunları kenara koyuyorum. Bu arada size şunu söyleyeyim. 4 setten artan parçalar bunlar. Evet, sıra geldi 42137 kodlu Formula E Porsche 99X Electric. Bu araç da gayet şık arkadaşlar. Bir formula arabasına benziyor. Zaten formula arabası. Burada tasarımı bozan birkaç şey var. Öncelikle şu arkasındaki kilidi kaldıran ve açan kol arkadaşlar. Bu tasarımı net bir şekilde bozuyor. Ama yine de aracın şuradan arkasındaki kısmı gayet hoş. Ama ön taraf biraz boş olmuş. Arka taraf hoş, ön taraf biraz boş arkadaşlar. Gayet de güzel uyudu. Bakın buradan lastikler falan gözüküyor. Bence ön kısmı olmamış. Evet, bunda çift pull back motor var. Kilit şu şekildeyse arkadaşlar geri çektiğinizde bıraktığınızda gidiyor. Ama kilidi bu şekilde, yani şu şekilde tutarsanız bu şekilde sonuna kadar çekebiliyorsunuz ve koyduğunuzda bu şekilde duruyor. Kilide bastığınızda fırlıyor ve gayet de iyi fırlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun fiyatı arkadaşlar şu anda 550 TL ama Amazon'da sanırım 470'lere kadar düştü. Açıkçası görüntü olarak çok tutulmuyor. Daha çok Mustang Shelby tutuluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Ford Mustang Shelby GT 500. Gerçekten tasarım olarak gayet hoş. Bana daha çok geçen sene çıkan McLaren Senna GTR ve ondan önce çıkan 42093 kodlu Chevrolet Corvette'i hatırlattı. Boyut olarak da benziyorlar. Biraz sonra da karşılaştıracağım zaten. Modelimiz bence gayet hoş gözüküyor. Bakın şöyle. Önden de gayet hoş gözüküyor. Yani bu kadar parçaya iyi iş çıkarmışlar diyebilirim. Arkadaki spoilerı falan gayet şık. Arabanın yandan görüntüsü de gerçek Shelby GT'ye benziyor arkadaşlar. Rengi mavi olsa mıydı diye düşünmedim değil açıkçası. Yani fıstık yeşili ne bileyim birazcık bu arabada sırıtmış gibi geldi. Fake bir direksiyonumuz var. Tekerleklerimiz sağa sola dönmüyor. Ön kaput şu şekilde açılıyor. Burada bir göstergelik bir motor yapmışlar. Amortisör diğer pull back setlerde olduğu gibi yok. Arkadaki farlar sticker arkadaşlar. Ve bunda da yine bu mandal görüntüyü bozuyor. Ama bunda şöyle bir çare üretmişler. Bu mandalı çok rahat çıkartıyoruz. Onun yerine iki tane tampon parçası var. Onları çok rahat bir şekilde takıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde sergileyebiliriz. Bakın böyle görüntü daha da güzel oldu. Evet, bunun da fiyatı 550 TL arkadaşlar şu anda ama 470'lere kadar düşüyor çeşitli sitelerde. Bilginiz olsun. Gayet bence şık bir araç. Oynanabilirliği olan eğlenceli bir set arkadaşlar. Ben açıkçası beğendim. Şimdi gelin bunu geçen senelerde çıkmış olan buna benzer araçlarla kıyaslayalım. Evet arkadaşlar, geçen sene çıkan McLaren Senna ve Chevrolet Corvette ZR1 ile kıyaslarsak eğer şöyle enleri aynı arkadaşlar. Şöyle de göstereyim bakın. Boyları Chevrolet Corvette 2 santim daha uzun. McLaren Senna yaklaşık 4 veya 5 santim daha uzun arkadaşlar. Enleri yine aynı diyecektim ama Mustang 1 santim daha geniş gibi duruyor. Yükseklikleri de hemen hemen aynı arkadaşlar. Artık Chevrolet Corvette ZR1'i bulmak kolay değil. En sonki fiyatı 500 TL idi. McLaren Senna'nın şu andaki fiyatı 550 TL. Yani bu iki araç aynı fiyat. Boyutları da hemen hemen aynı. McLaren Senna'nın ne gibi avantajları var? McLaren Senna'nın arkadaşlar Kapıları açılıyor. Tekerlekleri sağa sola dönüyor. Herhangi bir süspansiyon yok. Geri çekme motoru yok ama bunun tekerlekleri sağa sola dönmüyor. Fakat bunda da pull back motor var. Kapıları açılmıyor arkadaşlar. Yani bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Kendi elinizle mi sürmek daha çok hoşunuza gider, yoksa geri çekerek bırakmak mı daha çok hoşunuza gider? Size kalmış bir tercih. Bu arada bu mandalı arkadan çıkartıp normal şeyi taktığımızda şuraya basmamız gerekiyor. Oraya basmak da biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü şu aradan parmak biraz zor geçiyor. Evet, durum böyle. Açıkçası ben Mustang'i beğendim. Hepinize tavsiye ediyorum. Ama diğer iki Monster Jam de gayet güzel, eğlenceli setler. Evet arkadaşlar, şimdi testimize başlıyoruz. Öncelikle El Toro Loco ile başlayacağım. Vay, bayağı gidiyor ya. Evet, sırada Megalodon var. Of, çok güzel ya, çok zevkli. Sırada çift geri çekme motorlu Porsche var. Bunda lastiği tutmamıza gerek yok. Kendisi kendine tutuyor zaten. Bakın şu anda kendisi bu şekilde duruyor arkadaşlar. Mandala basacağım ve kendi gidecek. Oo, gayet güzel. Ve sırada yine çift geri çekme motorlu Shelby GT500 var. Bastım. Oo, gayet güzel gitti. Şimdi bunları yarıştıralım arkadaşlar. Önce El Toro Loco ile Megalodon'u yarıştıralım. İkisini de sonuna kadar çekeceğim. Evet. Aynı yerden başlatıyorum. Bıraktım. Megalodon daha hızlı. Vay, çok güzel. Shelby ile Porsche yarıştırırsam ne olur sizce? Şimdi göreceğiz onu da. Evet, ikisinin mandalını da aynı anda basmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuradan başlayalım yarışa. Vay, ilk önce Porsche'nin mandalına bastım ama Mustang geçti arkadaşlar. Küçük set ile büyük seti kıyaslasam ne olacak acaba? Bir de onu merak ediyorum ben. Şimdi Mustang ile Megalodon'u yarıştıracağım.
Evet, kesinlikle Mustang daha hızlı arkadaşlar. Yani büyük setimiz daha hızlı. Evet arkadaşlar, şimdi de size arttırılmış gerçeklik uygulamasını göstereceğim. Öncelikle buradan Technic'in artırılmış gerçeklik uygulamasına giriyoruz. Açılıyor. Evet, Mustang Shelby'yi seçiyoruz. Quick Drag Race yapalım, yani hızlı bir drag yarışı yapalım. Let's go diyelim. Juarez Desert, Texas'ta olan Juarez çölünü seçiyorum. Şimdi burada diyor ki aracınızı diyor etrafa çarpmalardan koruyun diyor. Düz bir zemin olsun diyor. Sağa sola zarar vermesin diyor. I am ready diyorum. Start çizgisini yerleştireceğiz. Buraya yerleştirelim. Evet, bitiş çizgisini de buraya yerleştirelim. Ve görüyorsunuz, etrafa bakın şimdi. Vay. Oba. Evet, kalorifer falan olduğundan dolayı, bazı eşyalar olduğundan dolayı çok iyi gözükmedi ama yine de gerçekten hoş bir uygulama olmuş. Buraya bir böyle şey kattı, hava kattı. Evet, baktım etrafa. Şimdi next diyeceğim diyorum. Welcome to Drag Racing yazmış. Let's go diyelim. Evet, hazırmışız. Welcome to Juarez Desert, Texas. Let's run over the gameplay basics. Tamam, next diyelim. Aracımızı buldu. Evet. Şimdi arkadaşlar gaza basın diyor. 7, 6, 5, 4 ve şimdi yarışa başlayacağız. 2. Oo, evet. Opponent yani rakibimiz 1.99 yapmış. Biz 1.48 saniye yapmışız. Gerçekten rakibimize göre gayet iyiyiz. Yani burada rakiplerle yarışıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, kısacası arttırılmış gerçeklikte böyle modelimize kesinlikle bir ekstradan oynanabilirlik katıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arabayı zemine bastırın, geri çekin ve bırakın. Resmen çocukluğuma gittim geldim. Geçen sene canlı olarak yapmış olduğumuz seti saymazsak bu tarz bir geri çekmeli oyuncağı oynamayalı 30 sene olmuştu. Aslında Lego 2013 yılından beri geri çekmeli setler çıkarıyor. Ben ise 3 senedir bunların koleksiyonunu yapıyorum. Ama bu sene çıkan iki geri çekme motorlu setler gerçekten dikkatimi fazlasıyla çekti. Hem iki motorlu olduğundan dikkatimi çekti hem de ikisi de gayet güzel araba. İkonik arabalar. Sonuca gelirsek, Bu 4 aracın puanlamasını yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bir tane değil, iki tane değil, tam 4 tane. Ama beğendim mi? Gerçekten çok beğendim. Oynaması çok zevkli. Dikkat çekmeyen geri çekmeli teknik setleri kesinlikle artık daha çok dikkat çekiyor. Hem basit, hem hızlı, hem pilsiz, hem de eğlenceli. Bence bu sene en çok satacak setlerden biri Ford Mustang Shelby GT 500. Hem daha çok parçalı hem de daha güzel gözüküyor. Tabii ki çok da eğlenceli. Bu tarz iki geri çekme motorlu araçların devamı gelecektir diye de düşünüyorum. Sonuca gelirsek, hem teknik, hem eğlenceli, hem de basit bir set istiyorsanız bu setler tam size göre. Ama aralarından Ford Mustang Shelby GT 500'ü şiddetle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu setler hakkında söyleyeceklerim de bu kadar. Eğer videoyu sevdiyseniz like tuşuna basmayı, halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın efendim.